Mansur Yavaş mı olacak, Ekrem İmamoğlu mu olacak? Ana gündem maddesi bu değil ama peki stratejisi ne? Yani Erdoğan'ın karşısında kim aday olacak? Bir ekonomi programı var mı? Mesela 6 parti bir araya gelecekti, bir ekonomi masası oluşacaktı.
Bir çalışma yürütüyorlardı.
O da olamadı.
Evet, evet.
Olamadı, DEVA katılmadı. Sonra yok tamam biz bu düzenli yapmayacağız bu toplantıları dediler. Çıka çıka şey olarak, öneri olarak Kemal Bey'den süpermarketlere ya indirim yapın, biz iktidara gelirsek sizi göreceğiz önerisi çıktı. Şimdi tam yani.
Anladığım kadarıyla bu mitingleri Mersin'in ardından da dolaylı bağlantılı bir şey söylüyorum. Direkt değil de devam edeceklermiş. Yani MYK'da konuşulan, tartışılan bir gündem başlığı olarak yani Mersin'de sınırlı kalmayacak. Yine kış içindeyiz. İklim koşulları el verdikçe belli bölgelerde, belli kentler seçilerek aynı temadaki milletin sesi ve ekonomi ve enflasyonu önceleyen ve hemen seçimi önceleyen mitingleri Kemal Bey'in sürdüreceği bu yönde bir kararlılık oldu.
İbrahim Tülünay adlı izleyicimiz hesap başka etiketiyle CHP'nin miting yapacağı Mersin'e komşu Adana ve Hatay, Türkiye toplam nüfusu içindeki payı %7 ve birbirine komşu bu 3 ilde belediyeler CHP'de. Bence matematik doğru. Yarın meydanlarda 50 bin sayısı az bir rakam olur. Sadece Mersin'in nüfusu 1.868.757 demiş.
Ya ne olacak, polis şehir giriş çıkışlarına şey kurar, kontrol noktası kurar, kimlik kontrolü yapar, GBT kontrolü yapar.
Evet.
Onlar ancak miting bittikten sonra Mersin'e ulaşırlar, olur biter yani. Bunu
Gelelim.